Amazon yeni bir M M O R P G oyunu duyurdu. Oyunun adı New World. Hatta kendileri önce beş sonra da bir beta key daha yolladılar bana. Toplamda bana altı tane beta key verdiler. Birini ben kullandım. Bugün saat on yedi sıfır sıfırda da yani akşam dörtte Twitch canlı yayınımda abonelerime çekilişte verdim kalan beş tane beta key'i. Umarım hepimiz eğlenceli bir kapalı beta test süreci geçiririz hep beraber. New World üzerine konuşmaya başlamadan önce kısaca bir Amazon'u tanıyalım.
リンクスタート。
Amazon beş Temmuz bin dokuz yüz doksan dört yani bundan tam yirmi yedi yıl önce Washington'da kurulmuş. O zamanlar ismi Amazon değil Cadabra Incorporated'miş. Yani Kadabra firması. E-ticaret, bulut bilişim, dijital akış, yapay zeka, tüketici elektroniği, dijital dağıtım ve bu gibi endüstri bölümleriyle uğraşan firmanın kurucusu Jeff Bezos'tu. Kendileri şu an Google, Apple, Microsoft ve Facebook ile birlikte bilgi teknolojisi endüstrisindeki en büyük beş şirket arasında yer alıyorlar. Yani bu da demek oluyor ki Amazon da dünyanın en iyi beş şirketinden birisi. Şirket ilk kurulduğunda kitapların satıldığı bir çevrim içi pazar yeri olarak iş yapıyordu. Ancak zamanla elektronik araçlar, video oyunları, giyim, mobilya, yiyecek, oyuncak ve bu gibi öğeleri satacak kadar genişleyebildiler. iki bin on yedide de Amazon on üç nokta dört milyar dolar karşılığında Whole Foods Market'i satın aldı ve bu da fiziksel bir parakendeci olarak sektördeki büyüklüğünü önemli ölçüde arttırdı. iki bin on sekizde ise Bezos iki günlük teslimat hizmeti şirketi olan Amazon Prime'ın dünya çapında yüz milyon aboneyi aştığını duyurmuştu. Fakat en büyük adımlardan biri de tabii ki Twitch satın almaktı. Amazon daha önce Google ile masaya oturan Twitch'i dokuz yüz yetmiş milyon dolara satın almıştı. iki bin on dört Mayıs ayında Google'ın satın almak için masaya oturduğu Twitch'in yeni sahibi Amazon olmuştu. Son olarak da Amazon'un Türkiye operasyonuna bakıp oyunu konuşmaya geçelim. Amazon on dokuz Eylül iki bin on sekizde Türkiye pazarına tam anlamıyla girdi. iki bin yirminin Ağustos ayına kadar pasif bir durumda olsa dahi on beş Eylül iki bin yirmide yani açıldıktan tam iki yıl sonra Amazon Prime ve Prime Video gibi üyeliklerini tam olarak başlattığını duyurdu. Bununla birlikte çok hızlı bir büyüme yakaladı. Rakiplerine göre inanılmaz fiyatlar sunan ve agresif bir şekilde para yakmayı benimseyen şirket politikaları sayesinde birkaç yıl içerisinde bütün bir Türkiye pazarında lider olması da bekleniyor. Aynı zamanda gelenekçi çalışma mantığının dışına çıkarak küçük kargo şirketleri olan Kolay Gelsin ve A G T Kurye gibi tekelleşmemiş küçük lojistik şirketleriyle çalışma riskini de aldı ve direkt başarılı olabildi Amazon. Lojistik, kargolama, paketleme ve teslim etme sürelerinde devrim niteliğinde işler yaptı. Yakın zamanda bütün pazarı domine etmesi de bekleniyor. Amazon'un yeni M M O R P G oyunu. Birinci bölüm iptal edilen M M O R P G. Amazon bence oyun yapımı konusunda yıllardır bocalayan bir firma. Gerçekten büyük paralar dönüyor Amazon'da. Az önce de söyledik. Dünyanın en büyük ve en zengin şirketlerinden biri kendisi. Oyun yaparken veya herhangi bir girişimde bulunurken parayı yani bütçeyi dert etmeyin, istediğinizi yapın, bütçe sınırsız gibi söylemler geçiyor. Fakat bence bu şirkette para var ama işi bilen iyi bir yönetici yok abi. Ama bu oyun için geçerli. Yoksa ticaret anlamında adamlar aldı yürüdü yani, bayağı iyiler, daha ne yapsınlar. Ama iş oyun yaratmaya geldiğinde gerçekten vasatın altında kalabiliyorlar bu sınırsız bütçelere rağmen. Kendileri Yüzüklerin Efendisi temalı bir M M O R P G oyunu yapacaklardı. Fakat bu proje iptal olmuştu.
Amazon'un Leyou oyun şirketiyle birlikte hazırlandığı proje Tolkien evreninde daha önce hiç görülmemiş alanlar, insanlar ve yaratıkları keşfetmeyi vaat ediyordu. Ama birlikte iş yaptıkları Leyou Tencent tarafından satın alınmıştı. Bunun sonucunda Amazon'un sözcüsü yeni durumda projenin ilerlemesi için gerekli anlaşmanın sağlanamadığını duyurmuş ve Lord of the Rings temalı M M O R P G oyunu üzerinde çalışan ekibin başka oyunlar üretmek için çalışmaya devam edeceğini söylemişti. Abi her zaman söylüyorum, Amazon benim gerçekten çok sevdiğim bir firma. Hem oyun hem ticaret kafası olarak. E anlatsana abi Hideo Kojima ile ya. Niye bu kadar sefillik çekiyorsun? Niye oyun bilen birini başa getirip bu bütçeyi değerlendirmiyorsun? Ya gerçekten yıllardır adam akıllı oyun konusunda bir başarın yok. Bence gerçekten Amazon'un Kojima gibi ya da bu kafada bir isimle anlaşıp oyunlarını ona emanet etmesi gerekiyor. Çünkü bütçe sınırsız ama fikir sınırlı. Yeni M M O R P G New World. Tam sürüm otuz bir Ağustos iki bin yirmi bir tarihinde piyasaya sürülecek olan ve şu an kapalı betası yapılan New World, Amazon tarafından geliştirilen ve geliştirilmeye devam eden bir M M O R P G oyunu. Şu anki istatistiklere göre New World anlık yüz doksan bin oyuncu sayısı ile G T A beş ve Apex Legends'ın hemen arkasında bulunuyor. Steam'deki en popüler rol yapma oyunu olmasının yanı sıra Twitch'te en çok izlenen oyunların ilk üç sırasında da yer alıyor kendisi. Ve bunu kapalı beta versiyonuyla yapıyor ve oyunun kapalı betası da iki Ağustos'a kadar sürecek. Kapalı betanın ardından oyunculardan alınan geri dönüşler doğrultusunda da oyunda gerekli iyileştirmeler yapılacak ve otuz bir Ağustos tarihinde tam sürüm piyasaya sürülecek. Oyunun kapalı betasına girdim ve oyun içi ayarlarına bir baktım. Burada oyun içi sesli sohbetin de global bir şekilde yer aldığını gördüm. Bak bu bayağı iyi mesela. Abi sesli sohbeti isteyen açar, yazışmak yerine yanındaki veya çevresindeki oyuncularla sesli iletişim kurarak daha gerçekçi ve eğlenceli bir oyun deneyimi yaşayabilirler. Bu bence çoğu M M O R P G oyunun getirmesi gereken bir olay. Daha sonra da bir sinematik girdi. Buradaki sinematik bayağı hoş görünüyordu. Karakter yaratma ekranı ise bir o kadar vasattı. Abi iğrenç bir karakter yaratma ekranı vardı. İğrençti ya. Şimdi anime oyunlarının karakter yaratma ekranları çok daha tatlı ve güzeller. Tamam ama Batı oyunları da bu kalitede karakter yaratma ekranlarına sahip olabilirler bence. Abi bu ne ya? P U B G'de karakter mi yarattırıyorsun bana, gözünü seveyim? Lan Amazon'sun sen, Amazon. Milyar dolarların var, sınırsız bütçen var, sınırın yok. Sınırın yok yok. E bu karakter yaratma ekranı ne lan? Bu sıfatlar ne? Mesela en baştaki body type bölümünden sadece erkek veya kadın, yani sadece cinsiyeti seçebiliyoruz. Yüz şekilleri zaten rezalet. Saçlar da hiç hoşuma gitmedi. Sakallar desen onlar da tırt. Bunlar dışında da zaten karakteri özelleştirebileceğimiz başka bir şey yok abi. Ya bir de şu yara izi, çilmil bir şeyler var. Onlar da iğrenç. Yani karakterin boyunu, posunu, orasını burasını doğru düzgün ayarlayamıyoruz abi. Sınırsız bütçeyle bu kadar oluyor demek ki, yapacak bir şey yok. Oyun beta test sürecinde yüz doksan bin küsur oyuncuya kapılarını açmıştı ve girişler biraz zaman alabiliyordu. Ben de ilk girişte biraz beklemiştim ve oyuna girmiştim. Hatta bu ilk beta test açıldığı gün oyuna üç gün falan giremeyenler olmuş. Yani üçüncü gün falan oyuna girebilenler olmuş. Oyun tatlı bir prolog bölümüyle başlamıştı. Burada karakterin aksiyon stilini, item giyme şemasını, envanteri falan gördük. Fakat oyunda büyük bir optimizasyon sorunu vardı. Mesela ben oyun oynarken çok akıcı altmış küsur F P S'te oynarken yan monitörde, yani O B S ekranına baktığımda orada düşük bir F P S olduğunu görüyordum. Ayarları düşürmeyi denedim, yok abi, sonuç yine aynıydı. Sonra tekrar yükselttim, yine aynıydı. Yani oyunun optimizasyonel olarak gerçek anlamda gelişmesi gerekiyor. Vuruş hissiyatı fena değildi. Ayrıca dodge'lama mekanikleri de benim hoşuma gitmişti. Aksiyon şeması da biraz Souls-like havası vermişti bana. Ama bu Zorluktan dolayı olan bir şey değildi. Direkt aksiyon şeması o hissiyatı almamı sağladı. Karakterin yetenek konusunda ilerleyişi de tamamen oyuncuya ait seçeneklerden ibaret olmuş. Bu da şu demek oluyor. Karakterin nasıl bir yetenek kitine, stat dağılımına, kullanacağı silahlar ve bu gibi şeylere tamamen oyuncu kendi karar verebiliyor. Yani herhangi bir yere gidip bir class seçmiyorsunuz. Oyunda ilerlerken klasınızı kendiniz belirleyebiliyor. Hatta çok ilerlerseniz birçok klasa da sahip olabiliyorsunuz. Prolog sonrası oyunun oyunculara sunduğu açık dünyanın başlangıç noktasına geldim ve burada burası gerçekten çok kalabalık görünüyordu. Biraz görev yaptım burada, level falan kasmaya başladım. İlerledikçe fark ettim ki oyunun açık dünyası gerçekten kocamandı. M M O R P G oyunlarında en sevdiğim şeylerden biri de bu devasa açık dünyalar abi. Çünkü oyunun açılımına ya da temasına kesinlikle gerçekçiliğiyle ortaklık yapabiliyor bu devasa açık dünyalar. New World'da adı gibi yeni ve kocaman bir açık dünyayla oyuncularını buluşturmayı başarıyor bu noktada. Şimdi class muhabbetine tekrar dönelim. Dediğim gibi oyunda class konusunda herhangi bir N P C'ye gidip seçim yapmıyoruz. Oyun bu konuda bizi tamamen özgür bırakıyor ve iki adet silah taşıma şansımız da var. Oyunun içinde bu iki silah arasında geçiş yapabiliyor ve karakterimizin stat ya da yetenek dağılımlarını bu silahlara göre şekillendirebiliyoruz. Fakat böyle çok da kafamıza göre olmuyor. Hangi tarzda silahla gelişmek istiyorsak o silah türüyle çatışmalara girip silah kullanım levelimizi de yükseltmemiz gerekiyor. Örneğin ben kılıç yeteneğimi geliştirmek istiyorum diyeyim. Benim kılıçla farmlamam gerekiyor abi. Ya da yay veya tüfek kullanacaksam onlarla farmlamam gerekiyor. Statlarımı da ona göre vermem gerekiyor. Kılıç kullanacaksam S T R odaklı olmalı. Yay veya tüfek kullanacaksam Dex odaklı olmalı. Büyülü asa kullanacaksam S P odaklı olmalı. Ne bileyim daha tank ve ağır şeyler düşünüyorsam def odaklı olmalı. Yani bu stat olayı biraz Metin iki kafası olmuş ve güzel olmuş. Ayrıca bu statları daha sonra da sıfırlayabiliyoruz ama kullandığımız silahla skilllerimizi geliştirdiğimiz için stat sıfırlamaya çok güvenmemek gerekiyor. Sonuçta o yetenekleri geliştirmek için zaman harcamamız gerekiyor. Bu yüzden de şöyle bir tavsiyem var. Erken aşamada oyundaki birçok silah deneyip kendi ikilinizi oluşturup ona göre stat dağılımı veya yetenek artış çizelgesi hazırlayabilirsiniz kendinize. Ayrıca çevrede neredeyse her şeyle etkileşim kurabilme olayı da çok çok iyiydi. Bu da oyunun M M O ile süslendirilmiş R P G deneyimini o kadar tatlı ve gerçekçi kılıyordu ki. Düşün abi, tıpkı gerçek hayatta olduğu gibi yürüdüğün o kocaman devasa dünyada ne var ne yok etkileşim kurabiliyorsun. Craft malzemeleri ya da görev eşyaları elde edebiliyorsun. Bu da bayağı başarılı. Ayrıca craft sistemi de çok hoştu. Dediğim gibi oyunda etkileşim kurabildiğimiz o kadar çok şey var ki bu da doğal olarak oyunun craft sistemini çok zengin ve kalabalık kılıyor. Bahsettiğimiz bu kocaman yeni dünyada gizli zindanlarda yer alıyor. Yani sesimden de fark etmişsinizdir. Ben gribim birkaç gündür. Video da gelmiyor kanala o yüzden. Hastalığım ve başarılarımdan dolayı ben oyunu öyle uzun saatlerce deneyimleyemedim ama gördüğüm zindanlarda gerçekten enfes dizayn edilmişlerdi. Yani kısacası New World optimizasyon problemi ve şu iğrenç karakter yaratma ekranı dışında bomba gibi bir oyun olarak gelmeye hazırlanıyor gibi. Oyunun tam sürümü otuz bir Ağustos tarihinde çıkış yapacak. Steam'de ön sipariş olarak iki versiyonda yer alıyor oyunun. Biri düz ön sipariş abi, bu yüz dokuz lira. Biri de Deluxe Edition için ön sipariş. Bu da yüz otuz dokuz lira. Bu sürümlerden hangisini aldığınız fark etmiyor. Herhangi birini alırsanız oyun size beta key'de hediye olarak veriyor. Kapalı beta testine de katılabiliyorsunuz oyunu alırsanız. Ama Amazon şu karakter yaratma ekranını ve optimizasyonu acilen düzelt. Özellikle şu karakter yaratma ekranını düzelt. Bu ne lan? Lan oğlum bu ne lan?